Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, son günlerde Denizli'de siyaset hareketlendi, ısındı mı? Hayır. Neden? Çünkü siyasi argümandaki bütün adaylar düğün dernek, belki kış geldi düğün dernekler azalır ama herkes fotoğraf çektirme yarışında. Bu ara o fotoğraf çektirme yarışında olan siyasiler ne ticaret odasında, ne sanayi odasında, ne ticaret borsasında hiçbir yerde esameler okunmadı. Esameler okunmadı çünkü onlar başka dünyada, Denizli'de iş dünyası başka dünyada. Ama tek sanayi odasında eski e, Merkez Efendi ilçe başkanı Sayın Tolga Varger sanırım yönetime, meclise girdi. E, orada komitede hızlı bir çalışma yaptı. E, onu, onu bir kenara yazalım. Ama Denizli'de il başkanları ne yapıyor? Soruyorum size. Denizli'de il başkanları kulakları dayamışlar Ankara'ya. Ankara'da rüzgar nasıl esecek? Acaba Ankara'da bize bu dönem bir milletvekili adaylığı gelecek mi? Öncelikle buradan İYİ Parti İl Başkanı'na seslenmek istiyorum. İl Başkanı, İl, İYİ Parti'de yoğun tarzda hareketlenme başladı. Neden? Çünkü il kongreleri başladı. İl kongreleri başlayınca sanırım Sayın Raziye Akışık milletvekili adayı ve duyumlarıma göre de önümüzdeki dönem il başkanı olmayacak. Onun yerine yine kadın bir il başkanı olacak deniliyor. Yani o kim olabilir bilmiyorum. Belki Ayşe Tomaş olabilir, belki başka biri olabilir ama il başkanı değişecek. Şimdi il başkanı Ankara'ya sesini duyurmak için en iyi yaptığı taktik ne? Gittiği açılışlarda koltuk beğenmemek. Yani birinci sırada mı oturacağım, ikinci sırada mı oturacağım? Sayın İl Başkanı, birinci sırada otursan ne olur? On üçüncü sırada otursan ne olur? Sen vatandaşın tarımdaki mazot pahalılığına, sen öğrencilerin yemek bulamamasına, ulaşımdaki hayat pahalılığa, kiralara bir laf etmiyorsun. İki, üç seferdir ben bu koltuğu beğenmiyorum. Yani bu mudur? Bu mudur il başkanlığı? Bu mudur siyaset? Söylüyorum. C H P il başkanlığı e, ara sıra Merkez Efendi'nin şatafatlı açılışlarını görüyorum. Ama ondan sonra da göremiyorum. Nerede? Nerede il başkanları? Soruyorum size. Gerçekten il başkanları siyasetin içinde, göbeğinde mi? Yoksa kulaklarını Ankara'ya vermiş sıralamalarda bizi bir yere yazar mısınız diyor. Sakın yanlış anlamayın. Bu dönem Altılı Masa'da kırk bir ilde ortak seçime gitme e, kararı kulislerde dönüyor. Yani kırk bir ilin biri belki Denizli. kırk bir ilin ilde Diyarbakır var, Erzurum var, Gümüşhane var, Rize var. Yani bu dönem kırk bir ilden farklı milletvekilleri gelecek. Ve göreceksiniz, eğer ön seçim il başkanlığı çalışmalarını bir yana, eğer İYİ Parti bu kongreyle birlikte birkaç ilde ön seçim kararı alırsa Cumhuriyet Halk Partisi de hiç nefes almadan ön seçim kararı alacak. Nerede? kırk bir ilde değil. Nerede? Ege'de ve bu illerde ön seçim olacak. Onun için herkes şimdi fotoğraf çektirme yarışından öte proje yarışına girmek zorunda. Halkın sorunlarıyla birebir ilgilenmek zorunda. Onları gündeme getirip onların çözümüyle ilgili ne düşündüklerini söylemek zorunda. Onun için değerli Egeyön T V izleyenleri, önümüzdeki günlerde politika çok daha renklenecek ve şöyle bitirmek istiyorum konuyu. Ne kadar çoğulcu demokrasiye inanıyorsanız, ne kadar çoğulcu sandığa çok gidiyorsanız o kadar sonuca etki ediyorsunuz. Diyeceksiniz ki bunu nereden çıkardınız? Daha önce dört yüz kişiyle seçilen Denizli Sanayi Odası son seçimlerde bin yüz kişiyle seçildi. Ve ortak bir konsorsiyum oluşturuldu. Yani tek bir liste değil, iki liste oturdular. Baktılar ki kafa kafaya geldiler. Kafa kafaya gelince bu projeleri nasıl uygularız, birlikte neler yapabiliriz oturup demokratik bir kafayla masaya yatırdılar. Demek ki sandığa çok, çok, çok gitmek gerekiyor. Bunun için de siyasiler düğünde, dernekte fotoğraf çektirmek yerine sorunların çözümü parlamentodaysa, sorunların çözümü demokrasideyse onları sandığa getirmek gerekiyor. Bunu neden diyorum? Çünkü değerli izleyenler, İzmir gibi bir yerde beş yüz bin insan sandığa gitmiyor. Denizli gibi yerde elli bin altmış bin kişi sandığa gitmiyor. Sandığa gitmeyen, ey sandığa gitmedikten sonra da çok laf eden, demokrasiden yana e, klavye başında esip yağanlara da nalet olsun diyorum. Çünkü demokrasi sahip çıktıkça bizimdir, demokrasidir. Yoksa demokrasi lafla, demokrasi küfürle, demokrasi lüzumsuz işlerle olmaz. Demokrasi yürek ister. Demokrasi sandıklara sahip çıkmak ister. Her şeye gönlünüzce olsun.